İstanbul Gelişim Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı Bölümü Programlama Temelleri 2 dersi Döngüler konusu. Ödevde emeği geçenler: Emir İsmail Arslan, Emirhan Meral, Eren Kurman, Ozan Akbabaoğlu, Eren Altaş, Cafer Keskin, Bedirhan Ayaydın. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz aşağıdaki kodun çıktısı nedir diye sormuş. Hemen kontrol edelim. Integer i demiş. Burada değişkenimiz tanımlanmış. Ardından for i eşittir 0, i küçüktür 3 ve i artı artı olana kadar. Yani integer i burada normalde tanımlanmış, ardından değeri verilmiş. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İ eşittir 0 demiş. Ardından i küçüktür 3 demiş. Burada da koşulumuz i 3'ten küçük olana kadar. Küçük eşittir değil. 3'ten küçük olana kadar devam edecek ve i artı artı demiş. Yani i sayısını arttırıyoruz. Gelin kontrol edelim. Önce i 0 değeri ne olacak? Bastırılacak burada. Ardından sayımız 1 daha arttırılacak. Koşulumuz kontrol edilip 1 olacak. 1 hala küçük müdür 3'ten? Küçüktür. O zaman yine işlemimiz bastırılacak. Yani 2 olacak. 1 olacak pardon. Ardından ilk sayımız 2 olacak ve tekrardan kontrol edildiğinde artık 3'ten küçük olduğu için son kez işlemimiz yapılacak ve bir işlemimiz bitecektir. Cevabımız yani B şıkkıdır. 0, 1, 2 olarak çıktığımızı görecektir. İkinci adımda aşağıdaki kodun çıktısı nedir demiş. Integer i eşittir 0. Burada değişkenimizin değeri direkt tanımlanmış. Ve while i küçüktür 5 demiş. Yani i küçüktür 5 demek ne demek? I 4'e kadar gelecek ve 5'e eşit olduğunda bu işlem yapılmayacaktır. Sonra printf %d virgülü i demiş. Burada sayımızı bastırıyoruz ve hangi sayının bastırılacağını belirtiyoruz ve i'yi arttırıyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken öncelikle sayımız bastırılıyor, ardından arttırılıyor. Eğer bu işlem tam tersi şekilde olsaydı, yani sayımız arttırılıp ardından printf işlemi yapılsaydı burada 0 değerini göremeyecektik. Direkt 1 olarak gelecekti. Çünkü sayımızın arttırılmış halini bastıracaktık. Fakat burada tam tersi, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrardan bakalım. I eşittir 0 demiş. Önce 0 değerini bastırıldığını göreceğiz burada. Çünkü dediğim gibi daha arttırılmadı sayı. Ardından bakacağız 1 5'ten küçük mü? İşlem tekrar yapılacak. 2 olacak burada. Ardından 2 5'ten küçük mü? Kontrol edecek ve tekrardan işlemimizi 2'yi bastıracak. Ardından sayıyı arttıracak. Ardından tekrardan 3 5'ten küçük müdür? Küçüktür. Tekrar işlemimiz yapılacak. 4 5'ten küçük müdür? İşlemimiz yapılacak. Ve 5 5'ten küçük müdür sorusuna geldiğimiz zaman cevabımız hayır olduğu için burada işlemimiz yapılmayacaktır. Yani doğru cevabımız 0, 1, 2, 3, 4 olarak kabul edilecek. Şimdi sorumuza gelelim. Aşağıdaki döngüde i değeri ne olur demiş. Hemen kontrol edelim. Integer i demiş, değişkenimiz tanımlanmış. For i eşittir 0 diyerek değişkenimizin değeri tanımlanmış. Ardından i küçüktür 10 demiş. Yani i 10'a kadar gelecek ve 10. işlemi yapmayacaktır.
I artı eşittir 2 demiş. Burada i'nin 2 2 arttırılacağını görüyoruz ve ardından bastırma işlemi yapılmıştır. Hemen kontrol edelim. Sıfırdan başlayacaktır döngümüz. 0 ondan küçük müdür? Küçüktür, işlemimiz yapılacaktır. 2 öyle midir? Öyledir. 4 öyle midir? Öyledir. 6 öyle midir? Öyledir. 8 öyle midir? Öyledir. Lakin bir 2 daha arttırdığımız zaman 10 olacaktır burası. Ve 10 ondan küçük olmadığı için bu işlem yapılmayacaktır. Doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. 4'e bakalım. Aşağıdaki döngünün çıktısı nedir diye sormuş. Hemen bakalım. Integer i demiş. I eşittir 0 olarak tanımlanmış. I küçüktür 5 demiş. I artı artı demiş. Yani birer birer artırılacaktır. Ardından bakıyoruz ki yine bastırma işlemi yapılıyor. Kontrol edelim. 0, yani döngümüz sıfırdan başlayacaktır. 0 yapılacaktır. Yani 5'ten küçüktür. 1 5'ten küçüktür. 2 5'ten küçüktür. 3 5'ten küçüktür ve 4 5'ten küçüktür. Lakin 5'e geldiğimiz zaman 5 5'ten küçük olmadığı için artık buradaki koşulumuz sağlanmayacağı için doğru şıkkımız C şıkkı olarak kabul edilecektir. Aşağıdaki kodun çıktısı nedir demiş. I eşittir 0 sayımız tanımlanmış. Burada farklı bir döngü kullanılmış. Do while döngüsü. Do while döngüsü bizim döngülerde öncelikle bu koşul kontrol edilmeden önce bir kez döngüyü çalıştırmamızı sağlar. Yani bu koşul yanlış olsa bile döngümüz bir kez çalışacaktı aslında. Fakat burada koşulumuz doğru olarak olduğu için devam edelim. Şimdi ne demiş? I eşittir 0 demiş. Sayımızı bastırmış. Ardından sayımızı arttırmış. Ve en sonunda while i küçüktür 3 demiş. Burada öncelikle kontrol ediyoruz. 0 küçük müdür 3'tür müdürden diye kontrol etmeden önce bir kez çalıştırılacaktır. O yüzden bu işlemimiz direkt yapılacak. Printf demiş. Sayımız bastırılacak 0 olarak. İlk değerimiz 0 olarak geldi burada. Ardından sayımız arttırılacak, 1 olacaktır. Tekrar bu sefer kontrolümüz sağlanacak. Çünkü bir kez çalıştı. Bundan sonra tüm adımlarda kontrol sağlanacaktır. Printf 1 diye bastırmış sayıyı, ardından arttırmış, 2 olmuş. 2 küçük müdür 3'ten? Küçüktür. İşlemimiz yapılacak. 3 küçük müdür 3'ten? Değildir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. 0, 1, 2 olarak. For döngüsünün başındaki koşul ne zaman kontrol edilir? For döngüsünün başındaki koşul, hemen şıklarımızı okuyalım. Döngü sonunda. Hayır, sonunda kontrol edilmez. B. Döngü başında. Hayır, döngünün sadece başında kontrol edilirse bundan sonraki adımlarda yine yanlış olur. Hiç kontrol edilmez. C. Döngünün her adımında. Cevabımız doğru olacaktır. Çünkü döngünün her adımında biz koşulumuzu kontrol ederek doğru gidiyor muyuz diye bakmamız gerekir. D. Döngü hiçbir zaman kontrol edilmez. Yanlıştır. E. Hiçbir zaman. Bu da yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Döngünün her adımında.
7. Aşağıdaki döngülerden hangisi birden 10'a kadar olan sayıları yazdırır demiş. Kontrol edelim. A şıkkı for i integer i eşittir 1 demiş. Tamam. Yani döngümüz 1 ile başlayacak. I küçük eşittir 10. Tamamdır. 10'a eşit olana kadar devam edecek ve i artı artı olacak. Burada baktığımız zaman her adımında bir bir arttırılacak ve 10'a eşit olduğunu döngümüz sonlandırılacaktır. Bu yüzden bu şıkkımız doğrudur. B şıkkına geldiğimiz zaman ise integer i eşittir 1 demiş. Tamam. I küçüktür 11. Yani 11 olduğu zaman işlemi yapmayacak ve 10'a kadar işlemimiz devam edecek ve i'yi arttırmış. Burada görmüş olduğunuz gibi tekrardan 10'a kadar, birden 10'a kadar olan sayıları yazdıracak. Fakat 11 olduğunda bu işlemimiz yapılmayacaktır. While i küçük eşittir 10 demiş C şıkkımızda. Ardından sayımızı bastırmış ve ardından sayımızı yazdırmış. Bu şekilde de yine bu şıkkımıza doğru olacaktır. Çünkü küçük eşittir demiş ve bundan dolayı 10 eşit olduğu zaman döngümüz sonlandırılacaktır artık. D şıkkına baktığımız zaman do while döngüsü kullanılmış burada. Öncelikle printf %d i demiş ve sayımızı arttırmış. Ardından while döngüsü de küçük eşittir 10 olana kadar sayımız kontrolü devam etmiş. Baktığımız zaman buradaki şıkların hepsi doğru. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olacaktır. 8. sorumuza gelelim. Aşağıdaki döngüde döngü hangi şartla sonlanır demiş. Bir for döngüsünde i değişkeni sıfırdan. Bu ne demek oluyor? I eşittir 0. 5'e kadar artarak yazdırılacak. Döngünün koşulu nedir? Hemen bakalım. I küçüktür 6. Burada i 6'dan küçük olana kadar, yani 5'e kadar doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. B i küçüktür 4 demiş. Burada da yine 3'e kadar yazdırılacaktır sadece. C şıkkında ise i küçüktür 5 demiş. Bu da yani 4'e kadar yazdırılacaktır. I eşittir 6 olana kadar demiş. Bu da 6'ya kadar yazdıracaktır. Yani bizim istemediğimiz bir sonuçtur. I eşittir 1 demiş. Bu da zaten birisi arttırılacak. Ondan sonra olmayacaktır. Yani 5'e kadar gelmeyecektir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. 9. sorumuz C programlama dili üzerinde kaç adet döngü vardır? Şimdi burada bizim bilmemiz gereken 3 tane döngümüz vardır. While döngüsü, for döngüsü ve do while döngüsü. Bunların üçünü de gördük daha önce. Hemen bakalım şıklarımıza. D şıkkı doğru şıkkımız olacaktır. 3 adet döngümüz vardır. 10. sorumuza geldiğimiz zaman kodun çıktısı nedir demiş. Integer i demiş, değişkenimiz tanımlanmış. Ardından for integer i eşittir 0. Yani integer değerimiz artık integer olarak i verilen değerimiz artık 0'dır.
Küçüktür 5 demiş. Yani 4'e kadar gelecek yüksek ihtimalle. İ artı artı demiş. Sayımız birer birer artırılıyor. Şimdi burada bakmamız gereken hemen A şıkkına bakalım. Şıklar üzerinden gidelim. 0, 1 demiş. Hayır. Çünkü hala daha gidebileceği yolu vardır. Yanlıştır bu cevap. B 0, 1, 2 demiş. Yine burada da yanlıştır. C 1, 2 demiş. Bu da yanlıştır. D 0, 1, 2, 3 demiş. Bu yanıltıcı olabilir ama yine yanlıştır. E hiçbiri. Çünkü doğru çıktığımız 0, 1, 2, 3, 4 olmalıdır burada da yazdığı gibi. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır. 11. sorumuza gelelim. Aşağıdaki kodda hangi döngü türü kullanılmıştır? Hemen değişkenimiz tanımlanmış. Gördüğünüz gibi hemen şuraya bakıyoruz. Şu sol tarafta while döngüsü olduğunu hemen anlayabiliyoruz. Gelelim C şıkkı while döngüsü doğru cevabımızdır. 12. Aşağıdaki kodda döngü hangi koşulda sonlanır? Bakalım hemen. I eşittir 0 olarak verilmiş. Do demiş. I artı artı bir do while döngüsü kullanılmış. Ne demiş? I küçüktür 5 olana kadar. Hemen bakalım. I eşittir 5 olana kadar yanlıştır. Çünkü 4 olana kadar olacaktır. I eşittir 4 olunca sonlanır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. C, i eşittir 6 olana kadar demiş. Hayır, yanlıştır. Çünkü 5'e kadardır. Sonsuza kadar demiş. Bu da yanlıştır. Hata verir. Bu da yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. 13. sorumuz. Aşağıdaki kodun çıktısı nedir demiş. Integer i demiş, değişkenimiz tanımlanmış. Ardından for integer i eşittir 0 diyerek değişkenimizin değeri tanımlanmış 0 olarak. I küçük eşittir, pardon, i küçüktür 3 olarak tanımlanmış ve i artı artı demiş. Yani sayımız arttırılacak ve 3 olduğu zaman döngümüz duracaktır ve 3. adım tamamlanmayacaktır. Hemen bakalım, printf merhaba demiş. Bakalım şıklarımıza. A şıkkımız merhaba, merhaba, merhaba. Yani burada bakmamız gereken 0, ardından 0'da bir kere merhaba yazdırılacak, 1'de bir kere merhaba yazdırılacak ve 2'de bir defa merhaba yazdırılacak. Baktığımız zaman 3 3'e eşit midir? Değildir. Bundan dolayı 3 kez yazdırılacaktır sadece. Yani 0, 1, 2 olarak şeklinde bakabilirsiniz bu soruya. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. B şıkkını bir kez demiş, yanlıştır. C şıkkını iki kez demiş, yanlıştır. Hata verir demiş, yanlıştır. İyi merhaba, iyi merhaba demiş, bu da yanlıştır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır ve 3 defa yazılacaktır. 14. sorumuza bakalım. Aşağıdaki kodda döngü ne kadar çalışır demiş.
Hemen kontrol edelim. Integer i demiş. Değişkenimiz tanımlanmış. For integer i eşittir 0 demiş. Tamam. Ardından i küçüktür 10 demiş. Yani i sayımız 10'a eşitse yine kabul etmeyeceğiz. 9 olana kadar. I artı eşittir 3 demiş. Sayımız 3'er 3'er arttırılacak. Bundan bunu anlıyoruz. Hemen bakalım ve sayımızı bastırmış burada. Bakmamız gereken burada nedir? Önce 0 küçük müdür ondan? Doğrudur. O yüzden 0 değerimizi alırız. Ardından 3 kere arttırılacağı için değerimiz 3 olacaktır. 3 ondan küçük müdür? Küçüktür. O yüzden değerimiz yazdırılacaktır. Ardından 3 daha arttırıp 6 olduğunu göreceğiz. 6 ondan küçük müdür? Küçüktür. Sayımız yazdırılacaktır. Ardından 9 ondan küçük müdür? Küçüktür. Sayımız yazdırılacaktır. Baktığımız zaman bir sonraki adımımız 12 oluyor. Ondan küçük değildir. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. B şıkkında birer birer arttırılmış. Hayır, birer birer arttırılmayacak. Çünkü i artı eşittir 3 demiş. Burada da 12'ye kadar gitmiş. Yani 12 ondan küçük değildir. Bundan dolayı C şıkkımız yanlıştır. D şıkkında sonsuz döngüye girer demiş. Hayır. Çünkü koşulumuz var burada. E şıkkında döngü çalışmaz demiş. Bu da yanlıştır. Doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. 0, 3, 6, 9 olarak diyebiliriz. 15. Aşağıdaki kodda hangi döngü türü kullanılır demiş. Bakıyoruz yine. Integer i demiş. Değişkenimiz tanımlanmış ve sol tarafta yine gördüğünüz gibi for döngüsünü görüyoruz. For olarak tanımlandığı için hemen şıklardan B şıkkını işaretleyip geçebiliriz. 16. Aşağıdaki kodun çıktısı nedir demiş. Hemen kontrol edelim. Integer i demiş. Önce değişkenimiz tanımlanmış. Ardından for integer, pardon, değişkenimiz tanımlanmış. Direkt değişkenimizin kendisi burada integer yazılmadan girilmiş. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. I eşittir 0, i küçüktür 3, ardından i artı artı demiş. I sayımızın değeri 0 olarak tanımlanmış. 3'ten küçük olana kadar devam et demiş ve ardından sayımızı arttır demiş. Gelin kontrol edelim. Burada farklı bir yapılanma, if yapılanması var. Koşul sağlanması gerekiyor. Şimdi if eğer i eşittir 1 ise döngümüz sonlandırılacaktır. Break buradan bize bunu söylüyordur. Ardından 1 değilse de yapılacak işlem burada gördüğünüz gibi sayımızı bastırmak olacaktır. Şu şekilde. Hemen kontrol edelim. 0 ile başlayacaktır önce. 0 1'den küçük müdür? Değildir. Pardon, evet, 0 1'e eşit midir? Değildir. Bundan dolayı printf %d i demiş, 0 bastırılacaktır. Ardından 1 gelecektir buraya. Ve 1 1'e eşit midir? Evet, eşittir. O yüzden direkt break koşulumuz çalıştırılıp aşağıdaki kalan kısım çalıştırılmayacaktır. Bundan dolayı doğru şıkkımız D şıkkıdır. 0 olacaktır buranın çıktısı. 17. sorumuza gelelim. Aşağıdaki döngüde hangi şart altında döngü sona erer demiş. Integer i eşittir 0 olarak tanımlanmış. Yani i değerimiz artık değeri 0. Do while döngüsü kullanılmış. Yani burada bir kez de olsa kontrol edilmeyecektir. Yani bir kez çalışacaktır burası. Şuradaki girdiğimiz işlem.
Yani bir kere zaten yazılacaktır burası. Baktığımız zaman da koşulumuz 0 olarak tanımlanmış. Değerimiz de 0. Bundan dolayı her seferinde işlemimiz doğru olacağı için sonsuza kadar çalışacaktır burası. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır. 18. sorumuza gelelim. Aşağıdaki kodun çıktısı nedir demiş. Integer i eşittir 0 demiş. While i küçüktür 4 olana kadar çalışacaktır burası. Ve printf %d virgül i demiş. Yani sayımız önce bastırılacak, ardından da i artı artı işlemi yapılacak. Çünkü bir alt satırda tanımlanmış. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakalım integer i eşittir 0. I 4'ten küçük müdür? Küçüktür. O yüzden sayımızı bastıracaktır. Ve sayımız arttırılacaktır. Ardından yine 1 4'ten küçük müdür? Küçüktür işlemimiz yapılacaktır. 2 4'ten küçük müdür? Küçüktür işlemimiz yapılacaktır. 3 4'ten küçük müdür? Küçüktür işlemimiz yapılacaktır. Lakin 4 4'ten küçük müdür? Değildir. Bundan dolayı doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. 0, 1, 2, 3 olacak şekilde. 19. sorumuza gelelim. Continue komutunun işlevi nedir ve hangi durumda kullanılır demiş. A şıkkında döngü tamamen bitirir ve programın devamına geçer demiş. Yanlıştır. B şıkkında döngü geçici olarak durur ve başa döner demiş. Bu da yanlıştır. C şıkkında döngüdeki bir sonraki adıma geçmesini sağlar demiş. Bu doğru şıkkımızdır ama biraz yanlış yazılmış burada. Size şu şekilde ben anlatayım. Döngüdeki bir sonraki adıma geçer ve o adımı yapmaz arkadaşlar. Sonraki adıma geçer sadece. Yani o adımı yok sayar. D şıkkına bakalım, döngüyü durdur demiş. Bu break olacaktır. Yanlıştır. E şıkkında döngüdeki işlemler tekrar eder demiş. Bu da yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. 20. C programı dilinde döngü nedir demiş. Hemen bakalım. A şıkkında belirli bir işlem tekrar etmek için kullanılır. Doğru şıkkımız budur. Belirli bir işlemimizi tekrar etmek istediğimiz zaman döngüleri kullanırız. B şıkkında satırlar arasında boşluk bırakmayı sağlar demiş. Yanlıştır. Veri tabanı işlemlerini yapmaz. İtere etmek için kullanılmaz. Sayıyı bir arttırmak için kullanılır demiş. Bu da yine yanlıştır. Doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Klasik sorularımıza bakalım. Birinci sorumuz for ve do while döngülerin farkını açıklayın demiş. Hemen okuyalım. Alt tarafta da yazıldığı gibi. For döngüsü genellikle sayıcının bilindiği ve belli bir aralıkta işlem yapılması gereken durumlar için kullanılır. Başlangıç, koşul ve artış değişim tek bir satırda yazılır. Doğrudur. Do while döngüsü işlem koşul kontrol edilmeden bir kez çalışır, ardından sonraki işlemlerde koşulun doğruluğuna bakılır. Bu şekilde tanımlayabiliriz. 2. C dilinde bir döngüyü nasıl durdurabiliriz? C dilinde bir döngüyü durdurabilmek için break komutunu kullanabiliriz. Break komutu bizim o anki bütün işlemlerimizi iptal edip döngünün dışına çıkmamızı sağlar. 3. Do while döngüsünün bir avantajını açıklayın demiş. Hemen okuyalım. Do while döngüsünün en önemli avantajı koşul sonradan kontrol edildiği için döngünün her zaman en az bir kez çalışmasıdır. Bu bazı durumlarda başlangıçta koşulun sağlanmaması durumunda bile ilk işlem yapılmasını garanti eder.
Bu şekilde tanımlamamız doğru olacaktır. 4. Döngüler ne amaçla kullanılır? Döngüler genel olarak tüm programlama dillerinde belirli bir işlemi tekrar edecek durumlar için kullanılmaktadır şeklinde tanımlayabilirsiniz. Beşinci sorumuza bakalım. Sonsuz bir döngü yazınız demiş. Hemen işlemlerimiz üzerinden, örnek üzerinden gidelim. Include stdio.h demiş. Buradan modülümüz tanımlanıyor. Ardından integer main demiş. Main fonksiyonumuz içerisinde bu işlem yapıldığını görüyorsunuz. Şimdi burada öğrenmeniz gereken şudur ki while 1 demiş. 1 pozitif, yani true'yu temsil eder. 0 ise false'u temsil eder. Bundan dolayı while true anlamına gelmektedir. Yani doğru olduğu sürece çalışır. 1 true mudur? True'dur. Bundan dolayı burası sonsuz bir döngüye girecektir. Burada da yine sonsuz bir döngümüzde her adımında bu bir sonsuz döngüdür diyerek ardından ters slash n işaretiyle bir alt satıra geçilmesi sağlanmaktadır. Yani burada bu bir sonsuz döngüdür deyip her seferinde yazdırılacaktır burası. Kontrol etmemiz gereken tek şey budur. Bu şekilde teşekkürler.